Cumhurbaşkanlığı himayesinde ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın koordinasyonunda 21-27 Mayıs tarihleri arasında kutlanan Türk Mutfağı Haftası kapsamında Kocaeli'de program düzenlendi. İzmit Merkez Bankası önünden bando eşliğinde başlayan yürüyüş kent meydanında sona erdi. Vatandaşlara yemek ikramı etkinlik alanında kurulan büyük kazanlarda kaynatılan tarhana çorbası ve sebzeli bulgur pilavı protokol üyeleri tarafından vatandaşlara ikram edildi. Yetkililer çorba karıştırıp pilav servis ederken standlardaki yöresel ürünleri tanıtarak Kocaeli mutfağını öne çıkardı.
Kendilerinize bu güzel günde böyle bir eylemde bulundukları için teşekkür ederim. Genel Sekreterimiz
Sayın Valim, buyurun böyle.
Kültür ve Turizm Müdürümüz ikramlarımız
Pişmaniye, ayva cezaryesi, Samanlı Dağları zeytini, karamürsel simit dolması, mancarlı pide, üzüm hoşafı, geleneksel şerbetler, tarhana çorbası ve sebzeli bulgur pilavı gibi tatlar yoğun ilgi gördü. Programda konuşan İl Kültür ve Turizm Müdürü Fatih Taşdelen, Türk mutfağının sadece damak tadı değil, aynı zamanda kültürel miras olduğuna da dikkat çekti.
Ülkelerin turizm potansiyellerinin tanıtılmasında kendi mutfak kültürlerinin kullanılma isteği gün geçtikçe önem kazanmaktadır. Yeme içmenin bilime ve sanata dönüştürülmesi olarak değerlendirilen gastronomi artık turizmle bütünleşmeye ve ülke tanıtımlarında aktif bir rol almaya başlamıştır.
Etkinliklere Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Vali Yardımcısı Şenol Kaya, İl Kültür ve Turizm Müdürü Fatih Taşdelen, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Koordinatörü Abdullah Köktürk, Kent Konseyi Genel Sekreteri Recep Öztürk ve çok sayıda vatandaş katıldı.